İzleniyor. Tamam mı? Ama Fatih Altaylı herkesten daha öte, herkesten daha özgün ve cesur bir yere oturdu. Herkes ona çıkmak için kuyruk oluyor. Herkes onunla birlikte anılmak için e, göbek atıyor. Hakikaten böyle. Ve bu Fatih Altaylı öyle bir çıta yakaladı ki ben bu saatten sonra dedi başım önde öleceğime herkese karşı e, doğru söylemeye devam ederim dedi. Öyle bir hale geldi ki evsiz kalan gazetecilere, Onlar T V gazetecilerine kendi stüdyolarını da açtı. Burnu düşse eğilip almadığını düşündüğümüz Fatih Altaylı onlara çay servisi yaparak şey verdi. E, ne denir ona, fotoğraf verdi. Ve biz gördük ki Fatih Altaylı eğer stratejik olarak böyle yapıyorsa helal olsun dedirtecek bir yerde. Yok eğer yüreğinden gelerek böyle yapıyorsa yine de helal olsun denecek bir yerde bir tutuma e, takındı. Ve bugün Fatih Altaylı herkesin imrendiği, televizyonları üst üste koysanız hepinizi aşacak bir etki yarattı.